Karnına.
Artanı da koynuna.
Ve jiletli toplu ayin yaşamında mutlulukları da getirmiştir. Ancak tam da o günlerde Gürses konserlerinde dünyada bir örneğine daha rastlanmayacak ayinler başlar. Jiletler uçuşur havada. Damarlardan jiletler geçer. Bedenlerden sızan kan sanki fark edin bizi çığlığının görüntüsüdür. Seyirci her Müslüm konserinde daha da taşkınlaşmaktadır. Gürses'te sızlanır gibi, dövünür gibi şarkı söylemekte, şarkılarındaki ızdırap oranı yükseldikçe kıvranmakta, hüzünlenmekte ve adeta kendinden geçmektedir. Ve aynı oranda jiletlerin tenlerle teması daha bir artmaktadır. O günlerde birdenbire Müslüm Baba müritlerinden de söz edilir. Ama müritler pek çok konserde babanın uyarılarına, sahneyi terk etmek tehditlerine kulak asmaz. Gürses kendi öfkesine yenilen seyirciye ulaşamaz bile. Çünkü seyirciye göre öyle bir müziktir ki dinledikleri her şarkıda daha bir dibe vururlar, daha bir uyuşurlar ve jiletin tenlerini kanattığını fark etmezler bile. Sanki çektiklerinin acısını vücutlarından çıkarırlar. İş çığırından çıkmıştır. Bazen sahneye çıkamaz, hatta yine kendinden geçen bir seyirci tarafından bıçaklanır.
Vallahi ben ondan çok heyecanlanıyorum. Böyle diken diken oluyor bütün tüylerim. Ve bir tanesi gelir, yani fanatik hayranları var, kendimi kesiyorum diye onu kesebilir. Yani bundan birkaç yıl evvel Bursa'da konser veriyorduk. Deli gibi onu seven fanatiği geldi, onun karnından bıçakladı.